Ev ışıkları, sokak lambaları, aydınlatmalar. Her geçen gün insanoğlu doğayı milyarlarca yapay ışıkla donatıyor. Fakat tüm bunlar ışık kirliliğine yol açarak dünyanın dengesini bozuyor. Bu nedenle dünyada her yıl milyonlarca kuş ve böceğin öldüğü tahmin ediliyor. Araştırmalara göre yapay ışıklar en çok kuşları etkiliyor. Her yıl milyonlarca kuş yüksek binalara çarparak ölüyor. Özellikle de bulutlu gecelerde gökdelenlerin yanan ışıkları kuşların yolunu şaşırmasına neden oluyor. A B D'de her yıl yüz milyon ila bir milyar arasında kuşun bu nedenle öldüğü tahmin ediliyor. Göç mevsiminde ise ölüm oranlarının yüzde altmış arttığı tespit edildi. Işık kirliliği böcek popülasyonu üzerinde etkili olduğu kadar bitkiler ve diğer hayvanlar üzerinde de olumsuz etkiye sahip. Yapıların ihtişamını göstermek, şehirleri renklendirmek, hatta kimi zaman gösteri amaçlı kullanılan ışıklar insanoğlunun bizzat kendisine de zararlı. Işık kirliliği göz sağlığını olumsuz etkilemenin yanı sıra diyabet, duygu bozukluğu, göğüs ve prostat kanserine yol açıyor. Gerekenden fazla ve yanlış yerde ışık kullanımı etkisiz aydınlatmaya sebep oluyor ve bu nedenle ışığı üretmek için harcanan enerjinin önemli bir kısmı da boşa gidiyor. Peki hayatımızı kolaylaştırırken gözümüzü kamaştırıp dünyaya ve canlılara zarar veren yapay ışık sorunuyla nasıl mücadele edebiliriz? Işık kaynağına dikkat ederek daha yenilikçi, doğa dostu ve tasarrufu olan L E D ampullere yönelebiliriz. Yollarda, park, bahçe, alışveriş merkezi, iş hanları, reklam panoları gibi yerlerdeki ışıkları geceleri kapatabiliriz. Doğanın gücünden yararlanarak güneş enerjili aydınlatma panellerini kullanabilir. Hem canlıların hem de dünyanın ömrünü uzatabiliriz.